Bir kişi Almanya'da vefat ettiği zaman sizce hangisini yapması daha mantıklı? Almanya'da ölen bir tanıdığını defnetmek istediği zaman Türkiye ve Almanya arasında bir sürü farklılıklar var. Örneğin burası bir çocuk mezarlığı. Benim ilk çocuğum vefat ettiği zaman burada defnedebilmek için bütün masraflar dahil 15 yıllık kiralama ücreti olarak 2000 euro ödemiştim. Yani burada genellikle mezarlıklar kiralanıyor. 10 yıl ile 35 yıl arasında kiralayanlar var. Almanya'da yaşayan insanların %70'inden fazlası genellikle yakılmayı tercih ediyor. Almanya mezarlıkları da gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben birebir bir mezarlığı aradım ve sordum. Acaba 15 yıl sonra ödeme yapmazsak ve süreyi uzatmazsak cenazeye ne oluyor? Dediler ki biz orayı temizliyoruz ve tekrardan başkasına kiralıyoruz. Ama bizimkilerin çoğu genellikle Diyanet'in cenaze fonuna bağlılar. Bu da şöyle oluyor. Örneğin bir yakınınız vefat etti ve o yakınınız cenaze fonuna bağlı. Arıyorsunuz ve bildiriyorsunuz. Kendileri geliyorlar. Öncelikle cenazenin bütün kağıt işlemlerini hallediyorlar. Daha sonrasında cenazenizi alıp yanında bir refakatçi ile beraber uçakla Türkiye'de istediğiniz yere gönderiyorlar. Havalimanından da bir ambulans alıp mezarlığa kadar götürüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz olsaydınız hangi şekilde gömülmek isterdiniz?